Tolga, Tolga Kid.
Ah. Al aslanım. Bir havuç da sana. Daha yok ama.
If we're not late, they have so many, uh, many show, animal show.
Hmm.
Bird. Uh, I don't know about the time. Bison, bison.
Bizon. O. Bizonlar. Bizonlar.
African.
Arkadaşlar bu çok enteresan bir şey. Ben Afrika'da bu dünyadaki hayvanat bahçelerine e, hayvan <laughs> tedarik eden, ki çoğu da kaçak çalışıyor bunların. Yasak yani bu hayvanların avlanıp çeşitli gruplara, ülkelere, şuraya buraya satılması. Hatta bizim Hasan dayımız var orada, meşhur Hasan Stoci. Bir gün beni bir adamla tanıştırdı. Adamla da biraz a, tapir.
Pig.
Pig, ha, hınzır, o yaban domuzu. Ama çok enteresan görünüyorlar.
Haram, haram.
Ya haram. Ama çok enteresan bizim Türkiye'dekilere göre. It's like a bull. In Turkey, eh, different types.
Yeah.
Jungle, jungle.
Ya, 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 ya.
Wild pig.
Ya, ya, ya.
Bizim Hasan dayımız var. Bir gün Kempinski'de oturuyoruz.
Kecil-kecil aja ya.
Ya dedi, sen bu şerefsiz ne iş yapıyor biliyor musun?
Itu rusa, Pak. Jadi segede ukuran rusa itu.
Yok dayı dedim, nereden bileyim?
Apa sih babi rusa namanya kalau
Bu dedi el, e, milletin dedi gorilini, ne bileyim işte zürafasını, zebrasını avlayıp dedi hayvanat bahçelerine satıyor. O adamla sonra konuşmaya başladık. Adamın geçimi buymuş yani. Bunlar bir e, <laughs> böyle Gana ve çevresinde çete gibi bir şeylermiş. Bu Avrupalı, Amerikalı, belki de buralı hayvanat bahçelerinin hayvana ihtiyacı olduğu zaman bunlara haber veriyorlarmış.
we going to the dangerous area.
Oh, dangerous area. We have to close the door.
Close the
Close the oh, dangerous area. Evet, bakın şurada bir kapı var. O açılıyor. Şimdi aslanlar, kaplanlar olduğu için burada geri kapanacak.
Aslan. Aslannya singa.
Aslan, lion.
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 Ya.
Lion.
Vallahi ciddi ciddi güvenlik tedbiri var burada.
Double check door.
Demek ki kaygılarım boşuna değilmiş herifler.
One.
Ciddi ciddi tedbir almışlar. Aa, aslan orada duruyor ve baba bir şeye benziyor. I think it's big, ha? Birisi şurada, dişi aslan. Bakın gösterelim. Dişi aslan şurada. Şu arabanın hemen arkasında da erkek aslan herhalde karnını yeni doyurdu beyefendi.
Yani diyeceğim şu.
This one the active one.
O şu kafes, camdan bir kafes yapmışlar onun içinde. Onun içinde. E, bu Afrika'da çeteler var böyle hükümetlerle, yerel ağalarla, yerel lordlarla arası iyi olup da e, hayvan kaçırıp bir şekilde buralara satan. Yani öyle ilginç insanlarla tanıştım ben. Oo.
Sleeping.
Sleeping Lion.
Lazy animal.
Hmm, sleeping. He's sleeping.
Ya. Lady ha.
Maybe.
Membangunkan macan tidur. Then get sleeping, get, get up, sleeping, sleeping.
Kameraya biraz yansıma yapıyor. Camları kapatmak zorundayız çünkü bu alanda.
Don't wake up, sleeping tiger. Don't wake up the the sleeping sleeping tiger, tiger. Don't wake up, sleeping tiger.
Sleeping Tiger ha.
Jangan bangunkan tin macan tidur.
Şimdi yine bir kapı açılıyor. Gireceğiz.
Wake up, sleeping tiger.
Yine kapanacak galiba.
Sleeping tiger.
Oo, kaplanlara doğru ilerliyoruz. It is Indian style ha.
Mm-hmm. Indian animal.
Indian tiger.
Indian animal.
Oh, Indian animals. Hint hayvanları. Ya ben bir belgesel izlemiştim. Bu Sri Lanka'da
Tiger and Indian tiger.
Benggala, Benggala tiger.
şu tigerlar, aslında kaplanlar bal toplamaya giden köylüleri yılda bir yedi sekiz tane yiyorlarmış bunlardan yani.
Big. Yang harimau putih dari India juga ya?
Ve avlanması falan da imkansız.
Uh, Himalaya ya.
Avlanması falan da çok zor. Köylüler de bir şey yapamıyor ama herifler yabani bal toplayacağız diye her yıl yedi sekiz tane kişi minimum, daha fazladır da. Of, bu nasıl bir ağaç yapısı ya. Very big tree. Bambu gibi. Onlarca ağaç bir arada.
Eh.
Şimdi
Where's tiger? Tuh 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 tuh.
Oh,
Ini jalan ya.
o ilk defa bu kadar yakından bir hayvan göreceğim.
He's walking.
Hayvan derken kaplan göreceğim. Arkadaşlar vallahi cam pencere kapanmadan buradan gezilmez. Bir atladı mı kurtuluş imkanınız yok. Aha, ikincisi de kalktı. Bu kadar tatlı olamaz ya.
Dua.